Evet efendim, selamun aleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim, bugün sizlere harika görmüş olduğunuz dereye cephe otuz beş dönüm bir arazinin çekimindeyim. Arazimizin çekimini önce sıfır deresine sıfır bulunduğu noktadan başlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz dere bugün Ekim ayın başlarına, Ekim bir, yani e, yazın sonları bitti. Bu derecede akar bir deresi var. Görmüş olduğunuz dere aynı zamanda Kaz Dağları tarafından ormandan gelen kaynak suyu ve bu sudan bazı köylerine, önümüzdeki bazı köylere de içme suyu olarak da gitmektedir. Aşağı kısmında Atlıcıoba'da bu suyun doldurulduğu bir gölet yapılmış. Yani yaz, kış her zaman en az aktığı bir dönemde şu an. Efendime söyleyeyim, bu dereye cephe otuz beş dönüm bir arazimiz mevcut. Arazimiz şöyle görmüş olduğunuz bu taraf, görmüş olduğunuz ağaçlar içerisinde ağaçlık olmayan kısmı da mevcut. Oraya da gideceğiz. Aynı zamanda etrafı tamamen orman ve mera. Eskiden bakın insanlar burada hayvanlarını otlatırken aynı zamanda bu tarafa da gidiyorlar. Bu tarafta tamamen mera ve orman. Başka kimsenin tapulu arazisi yok. Yerimize giderken dereyi gördük. Tamamen yerimize cephe olan bu dereden ayrılırken şöyle yerimizin içerisine giriyoruz. Yerimizin içerisinde bazı noktaları böyle tepelik var. Girintili, çıkıntılı, düz olan yerleri mevcut. Ağaçlar da mevcut. Ağaçlar resmi kesim yapılabilir. Eğrilti otu biliyorsunuz meşe ve çam ağaçlarının diplerinde olan bir ottur. Bol oksijeni olan bir ottur. Eğrelti otu. Yerimize gidiyoruz efendim. Yerimizin içerisindeyiz şu an. Üst taraflara doğru çıkarken farklı kaynak suları da gene mevcut. Onlara da bakacağız. Yerimizin tanıtımını yaparken yerimiz otuz beş dönüm.
Ve köye iki kilometre mesafede köyümüz Alacaoluk Köyü Gönen ilçe merkezine on üç on dört kilometre mesafede bir yer. Aynı zamanda yerimize altı yüz metre mesafede Alacaoluk Kalesi mevcuttur. Yerimizin içerisinde kaleyi de göreceğiz. Evet, yerimizin sınırı buradan bu şekilde devam etmekte. Bakın yerimizin içerisinde şu bir kısmı böyle bir tepelik mevcut ve ağaçlı bir bölge. Tabii otuz beş dönüm büyük bir arazi. Yavaş yavaş içerisinde gezerken hem bölgesini görürüz, hem sınırını görürüz, hem tanıtımını yaparız efendim. Yerimiz salma hayvancılık için süper, harika bir yer. Küçük baş olur, büyük baş olur, keçi olur. Salma hayvancılık için ideal bir yer. Evet, yerimizin açıklık kısmına çıktık. Düz yer. Bu kısım kavak kısmı. Dediğim gibi üst tarafta kaynaklar da mevcut. Su kaynakları. <clears throat> Şöyle şu açıdan <clears throat> güneş vuruyor. Şöyle yerimizin alt kısımdaki dereye cephe olan kısmı ve içerisindeki ağaçlar. O tarafa doğru da bakalım. Dört tarafı hem yerimizin içerisinde ağaç mevcut hem de dört tarafı orman. Şöyle biraz ilerleyelim. Evet efendim, yerimizin ortalarına doğru geldik. Yerimizin ortalarından şöyle baktığımız zaman karşımız güzelce meşe ormanı. Bu taraftan yine bir tepelik ve karşı tarafta görmüş olduğunuz, görünebiliyor mu bilmiyorum ama Türk bayrağı, Alacaoluk Kalesi şurası. Şurası Alacaoluk Kalesi.
Evet, dediğim gibi yerimizde farklı farklı tepelikler, girintiler, çıkıntılar var ve e, kaynak noktaları var. Oraları da göreceğiz. Şöyle ilerleyelim o tarafa doğru. Hem kaynak yerleri, farklı farklı değişik yerler, değişik bölgeler var. Burada otuz beş dönüm arazi büyük olunca gezerken aynı zamanda nefes nefese kalıyorum, yoruluyorum da. Ama en azından bütün bölümü, detaylarını sizlere göstermeye çalışıyorum. Bak burası e, su otları olan yer. Su otları. Yerimiz hala yukarı doğru ilerlemekte. Bu kısım gene bu şekilde. Yerimizin içerisindeyiz. Üst tarafı bu şekilde. Yerimize <clears throat> resmi yolu araçla geldik. Yerimize inerken yaklaşık üç yüz üç yüz elli metre ormandan geçtik. Şöyle alttan geçelim. Orman kısmındaki yol bozuk olduğu için, işlenmediği için biz araçla inmedik. Aracımızı resmi yolda bıraktık. Resmi yol gayet temiz ve kullanışlı. Yaz kış gelebilirsiniz. Evet, yerimizin bir bölümünde de su otları ve su kaynakları mevcut demiştik. Bu şekilde şöyle karşımızda bir yerimiz daha mevcut. Oraya da bir bakalım, orada ne var? Taşlar, kayalar mevcut. Evet, yerimizi bir de bu açıdan görelim. Hala yerimizin içerisindeyiz. Dediğim gibi yerimiz otuz beş dönüm bir arazi, büyük, girintili çıkıntılı, düz yerleri, ağaçlı yerler ve temiz yerleri mevcuttur. Şöyle kayalar bu kısımda, bu kısım su kanalı, yani suyun olduğu bölge, kaynağın olduğu bölge. Kuyular, su kaynakları mevcut. Bakın burada da bakalım, şöyle inelim. Su var mıdır içinde? Evet. Şuraya da bir bakalım. Yani su otlarının olduğu yerde genelde su kuyusu veya su vardır. Evet. Burası da değişikmiş. Zaten su var. Evet. Bakın oyulmuş bir taşın altından kaynak.
Su var. Buraya da indik. Şimdi üst tarafa doğru bakalım. Yani bir, iki, üç noktada su kaynağı mevcut. Altında zaten boydan boya dereye cephe. Şöyle. <clears throat> Resmi yoldan iki üç farklı yoldan yürüyerek yerimize gelebiliyoruz. Re-, resmi yoldan orman içerisinde bir ileriden yerimize gelebiliyoruz. Traktörle gelinebilir veya yol düzenlenirse, kepçe çalışması yapılırsa araçla da yerimize inilebilir. Şurada bir oyuk mevcut gene. Burası da yerimizin içerisinde ve yerimizin sınırına doğru geliyoruz yavaş yavaş. Evet efendim, yerimizin sol tarafındaki sınırına şu an gelmiş bulunuyoruz. Bakın en uç köşesinde şöyle bir oyukluk mevcut. Çınar ağacı ve söğüt ağacı mevcut. Karşıdaki tepelerde gene kiraz, erik ağaçları. Bakın burada da kiraz ağacı mevcut. Yerimizin şu an diğer sınırındayız. Yerimiz bu şekildeydi. Girintili, çıkıntılı, düz, temiz, ağaçlı yerleri mevcut. Salma hayvancılık için ideal. Suyu bol, her zaman yaz kış olabilecek bir suyu mevcut. Gönen ilçe merkezine on üç on dört kilometre mesafede. Balıkesir Gönen Alacaoluk mahallesine bağlı Alacaoluk Kalesi'ne de altı yüz yedi yüz metre mesafede otuz beş bin üç yüz metrekare bir arazi. Arazimizin çekimini yaptık. Açıklamalar kısmında detayları görebilirsiniz. Başlık kısmında fiyatını görebilirsiniz. Arzu edersiniz sıfır beş yüz altı dokuz yüz kırk sekiz altmış iki kırk beş telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Yerimiz şimdiden alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.